Din-i Celil-i İslam'ın beş temel esasından birisi olan Beytullah'ı ziyaret manasına gelen hac farizası, hac vazifesini eda mevsimidir. Zamanın ve mekanın şuuruna, farkına varabilmek için bu zaman dilimlerini hatırda tutmak lazım ve asla unutmamak lazım. Hac mevsimi. Biliyorsunuz Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri insanları zamana ve mekana bağlı olarak yaratmıştır. Zaman ve mekan kalıplarının içindeyiz. Zamandan ve mekandan münezzeh olan sadece İslam itikadına göre Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Yani zamanla kayıtlı olmayan, mekanla kayıtlı olmayan İslam imanına göre yalnız Allahu Teala'dır. Mekandan, zamandan münezzehtir. Allah'ın dışında bütün mahlukat ve mevcudat zamanla, mekanla kayıtlıdır. Melekler de zamanla kayıtlıdır, mekanla kayıtlıdır. Her şey, Azrail aleyhisselam bütün beşeriyetin ecelleri geldiği zaman onların ruhlarını teslim alan bir melek olmak haysiyetiyle dahi Azrail de zamanla ve mekanla kayıtlıdır. En sonunda Azrail'in de ruhunu Hazreti Allah alacak. En son onda ruhunu Allah alacak. İslam hiç kimseye kalmayacak. İslam itikadı. Onun içindir ki yeryüzünde hükmetme iradesi yalnız Allah'ın olması lazım. Ve bunun içindir ki yeryüzünde Allah'ın hükmü, Allah'ın dini, Allah'ın emri bütün yeryüzüne şamil ve kamil oluncaya kadar Müslümanların savaşması lazım. Yok başka ki, başka hükmü geçecek kimse yok. Kayıtsız, şartsız hakimiyet yapabilmek için mekandan, zamandan münezzeh olmak lazım. Mekana, zamana kayıtlı olmamak lazım. Bu kimdir? Allah'tır. İslam itikadı ne kadar güzel bir temele oturuyor. Müminin itikadından daha sağlam bir itikat yoktur. İşte zaman ve mekan şuuru. Biz ibadetlerimizi de zaman ve mekan kalıpları içinde yapıyoruz. Zamanın dışına çıkamıyoruz. Cenab-ı Hak 12 ay yaratmıştı. Bir senede 12 ay, 4 mevsim. İşte hafta, 7 günlük bir hafta yaratmıştı. Bunları sıralayan, yapan Allahu Teala'dır. Güneşi dünyaya, dünyayı güneşe ayarlayan, hesaplayan, çerçeveleyen, çeviren, döndüren, devri daim haline getiren Allah'tan başka kimse yoktur. Zamanı planlayan, zamanı kalıplayan odur. Ondan dolayı bir gün 24 saattir, bunu 23 yapamazsınız, 25 yapamazsınız, 24 saat. Sene 12 aydır bunu değiştiremezsiniz, 13'e 11'e indiremezsiniz, çıkaramazsınız. İbadetler, Allah'a kulluk şuurumuzu da zaman ve mekan kalıpları içinde yapıyoruz. İşte şu içinde bulunduğumuz mübarek ay da Zilhicce'dir ve hac ibadetinin zamanıdır. Bunun da bir mekanı vardır, Kâbetullah'tır. Mescid-i Haram'dır, Mekke-i Mükerreme'dir. Haccın mekanı, haccın zamanı. Tam şimdi içinde bulunduğumuz zaman. Bunlara dair Kur'an'ımızın açıklamalarını kısa kısa arz etmeden geçmeyeceğiz. Çünkü şu günlerde Arş-ı Âlâ'nın bütün melaikesi, melekleri, yeryüzünün bütün ervah-ı müşerrefesi, şerefli ruhlarının hepsinin gözü, gönlü bütünüyle Kâbetullah'ın etrafında dönüyor şimdi. Bütün kainatı. Çünkü oranın ehemmiyeti var, oranın son derece Kur'an açısından tabii, Kur'an açısından biz meseleyi ele alıyoruz. Çok büyük ehemmiyeti var. Kur'an'dan kopan toplulukların Kabe'ye, Mekke-i Mükerreme'ye, Beytullah'a alaka duyacağını zannetmiyoruz.
Bizde öyle bir cemiyet, öyle bir toplum meydana getirdiler ki veya getirmeye çalıştılar ki bu toplumun, bu cemiyetin yönünü, yolunu saptırmak, değiştirmek istediler ve Müslümanların kıblesi, yönü olan Kâbetullah'ı kapatıp onun yerine Avrupa'yı, Amerika'yı, şimdi Moskova'yı koymak istiyorlar. Kabe olmak istediler. Ama muvaffak olamadılar. Muvaffak olamıyorlar. Bakınız eğitim sistemi içinde vaktiyle meydana gelen bir hadiseyi anlatayım. Yeri geldikçe söyleyeceğiz bazı zulümleri, bazı elemleri, sıkıntıları, rezaletleri, bazı tahribatı, belaları söylememiz lazım yeri geldikçe. Müslümanın uyanması iktiza ediyor. Şuurlanması, şekillenmesi, kuvvetlenmesi, anlaması, dinlemesi, kavraması gerekiyor. Bir zaman bu memleketimizde bir lisede, ortaokuldan sonra devam ettiğimiz lise seviyesindeki bir okulda öğretmenlerden birisi çocuklara bir vazife veriyor. Kompozisyon diyorlar, hani güzel yazı yazma tekniği. Edebiyat dersi var, yazı dersi var, kompozisyon dersi var. Kompozisyon dersinde talebeler, öğrenciler sırayla güzel yazı yazmaya alıştırılıyor. Kompozisyon imtihanında çocuklara öğretmenin biri şunu soruyor. Çocuklar şöyle bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını kompozisyon edası içinde güzelce yazın. Sual soruyor. Soru şu, yanınızda elinizde külliyetli, yeterli, kifayetli miktarda büyük bir paranız olsaydı da çıkın dünyada istediğiniz yeri gezin dolaşın denseydi hangi ülkeleri, hangi memleketleri gezmeye giderdiniz? Soru, hangi memleketleri gezmeye giderdiniz? Öğrencilerin büyük ekseriyeti hemen tamamı Fransa'yı, Paris'i görmeye giderdim de yazmış. Amerika'yı görmeye giderdim, Londra'yı görmeye giderdim, Belçika'yı, Brüksel'i, hani Almanya'yı görmeye giderdim diye yazmışlar. Bunu şekillendirmişler. Bir Müslümanın çocuğu da her nasılsa benim de elimde bu imkanlar, paralar olsaydı, geziye çıkmam istenseydi ben de Mekke-i Mükerreme'yi görmek isterdim diyor. Bunu bu şekilde yazan çocuğu, ha çağ dışı bir çocuk var bu mektepte, geri kafalı, örümcek kafalı bu çocuk bu mektepte okuyamaz diye derhal o çocuk hakkında soruşturma açılıyor, atılıyor çocuk. Böyle bir cemiyet meydana koymak istediler. Böyle bir eğitim düzeni getirmek istediler. Milletin kıblesini değiştirmek istediler. Farkındasınız bütün bunları. Ama millet değişmek istemiyor. Müslüman Türk milleti görüyorsunuz, Allah'a hamdü senalar olsun. Şu son haftalar içerisinde ben komünist olmak istemiyorum diyor. Ben İslam'dan ayrılmak istemiyorum diyor. El geç Allah'ın dini olan İslam'ı bu memlekete hakim kılacağım diyor. Milleti toptan dinsiz yapmak mümkün değildir. Vallahi mümkün değildir. Hiçbir kuvvet bunu yapamamıştır. Hiçbir kuvvet, hiçbir enerji, hiçbir rejim, devlet, silahlı kuvvetler, hiç kimse bu milleti dinsiz yapamayacaktır. Mümkün değildir. Millet istemiyor. Millet dinine bağlı, Beytullah'ına bağlı, kıblesine bağlı, Hazreti Muhammed Mustafa'sına bağlı bu millet. Sokmayacaktır. Hiç kimse kıpırdamasın. İslam'a hizmetten gayrı bir gaye taşımasın kimse. Bütün siyasilere, bütün politikacılara, bütün erkanı devlete, herkese, herkese sesleniyorum. Eğer bu milletin gönlünde yer tutunmak istiyorsanız, eğer bu milletin sizi sevmesini istiyorsanız, Allah'ın dinine destek olun, İslam'a çalışın demek lazım. Başka bir istikamet kalmamıştır.
İşte aziz müminler, bütün yeryüzündeki müminlerin kıblesi tevhid ibresi. Tevhid ibre. Hani bazı makinelerde ibre vardır böyle. İbre, gösterge vardır. Yeryüzündeki bütün Müslümanların, muvahhidlerin, erbab-ı tevhidin de göstergesi Beytullah'tır, Kâbetullah'tır ve çok ehemmiyeti vardır. Ama İslam'ın dışına sapan, Kur'an'ın dışına düşen insanların tabi nazarında pek fazla ehemmiyet verilmemek istenmektedir. Ama dikkat ediniz, asırlardır İslam'ı küçümseyen dinsiz, imansız filozofların tahribatıyla rezil olan Avrupa ülkelerini görüyorsunuz. Onların da şimdi göstergesi yalnız Arz-ı Hicaz'ı, Arz-ı Mustafa'yı gösteriyor. Amerika'nın ekonomik göstergesi, Avrupa'nın bütün batı memleketlerinin iktisadi ekonomisi, iktisadi ibresi işareti bütünüyle Arz-ı Hicaz'ı gösteriyor. Cenab-ı Hak orada kumların, çöllerin altından öyle bir petrol, öyle bir enerji kaynağı fışkırttı ki Avrupa geliyor, o çölün toprağını örtmek zorunda kalıyor. Yine onların da ibresi orada. Bizim kalbimiz orada, Avrupa'nın kalıbı orada. Petrol bugün görüyorsunuz dünyanın canına okuyor yani. Hep sonradan çıkıyor. Dünya petrolünün %85'ini Arz-ı Hicaz'a vermiş Hazreti Allah. İstersen alakadar olma, istersen saygı gösterme, istersen küçük gör bakayım. Hatta hiç unutmuyorum, bir kafir bir Amerikalı bir eski maliye bakanlarından bir tanesi bir açıklama yapmıştı ve dinlemiştim bizatihi. İngilizce konuşuyor, Türkçe'ye spiker tercüme ediyor radyoda. Aynen şöyle arz edeyim. Peki diyor, petrol bu Hicaz topraklarında Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Halilur Rahman'ın, Halilullah'ın, sonra da Habibullah'ın topraklarında kaynayan petrol tükenince ne yapacaksınız? Ne yapmak lazım gelir? Amerikalı eski Maliye Bakanı bir profesör o zaman diyor güneş enerjisinden istifade edeceğiz. Güneş enerjisi, yani güneşi toplayacağız, güneş enerjisinden mekanik enerjiye çevirip o enerjiyi kullanacağız, evimizi ısıtacağız, motorumuzu hani teknik açıdan bunu güneş enerjisinden istifade edeceğiz diyor. Peki nasıl olacak, nerede olacak deyince aynen şöyle konuşuyor, hatırımda hala, kulaklarımda. Üzülerek beyan edeyim ki diyor, güneş enerjisinden tam ve kamil manada istifade edebilmek için yine gidip santrallarımızı, motorlarımızı ve sistemlerimizi arz-ı Hicaz'a kurmak zorundayız diyor. Çünkü dünyada güneşin ısısını kaybetmeden dimdik, yüksekten ve en yakın temasla, hiç ışıklarını kaybetmeden, bulutlanmadan, gölgelenmeden devamlı güneşin bulunduğu yer arz-ı Hicaz'dır diyor profesör. Oraya gitmek zorundayız yine. Allah'ın kudretleri biter mi kardeşlerim? Bu adamlar görmüyorlar. Allahu Teala bunların gözlerini kör ettiği gibi gönüllerini de kör etmiş olmalı ki görmüyorlar. Ve hala Beytullah'ı, hala Arz-ı Hicaz'ı, o toprakları küçük görmeye çalışıyorlar ve engel olmaya çalışıyorlar.